Evet, ses çok şükür geri gelmiş. Bu karakteri biliyorum. Bu paket kötü ya. Bu güzel olabilir. Ben de mesela emotların niye sesi yok? Evet, bende emotların sesi yok. Savaş bileti bitmedi. Size ufak bir dolabımı göstereyim. Bunlar benim karakterlerim. Az biliyorum. Çoğu da Battle Pass'ten bu arada. Bu Battle Pass'ten değil. Bu da Battle Pass'ten değil. Şu da Battle Pass'ten değil. 3 tane Battle Pass dışı karakterim var. Bunu bu da sayarsanız 4. Bu çok güzel ya. Ben bir Alien combo yapacağım ya. Zaten videomda onun... Aa evet, ben bunu almıştım. Alien'a bu yakışır mı bilemiyorum. Evet, bu tam Alien'lık. Bakın mesela şunu da değiştireyim ya. Neydi bu? Ben bunu ne yapsam ya? Klasik güzel aslında ya. Vallahi. Evet, hepsi olmuş güzel. Bunun bende Alien hali yok. Tabii ki. Bu var. Buna Alien'a en yakın olan şey de bu. Mağazada onun dışında çok güzel bir şey yok yani valla. You're in my mind. Ya bak mesela Ege, ben hep derim ya. Bu karakterler 800'lük ve güzel yani. Alınır yani. Hadi kız karakter istemiyorsun. Bak ona da okey. Abi. Bak benim gibi Daily Fortnite kontrol eden adam görür bunları işte. Ya bak kız, onu da beğenmedim. Bak yine okeyim. Abi şunu al ya. Onu da beğenmedim. Bunu al. Hadi onu da hiç beğenmedim. Ya bu kaçar. Ya affedersin de Egeciğim. Bu kaçar mı sence? Bu kaçar mı sence? Ben kaçırırım. O bir şey değil. Ama bu kaçmaz. Bir.